Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina ve mevlana Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İqtaraba linnâsi hisâbuhum ve hum fî gafletin mu'ridûn. Ma ye'tîhim min zikrin min rabbihim muhdesin illa istema'ûhu ve hum yel'abûn. Sadakallâhul azîm ve bellagana rasûluhun nebiyyül kerîm. Elhamdülillahillezî cealena minel muslimin. Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun ki bizleri Müslümanlardan kıldı. Ulaike humul varisun ellezine yerisûnel firdevs hum fîhâ halidûn. Firdevs cennetlerine buyuruyor Cenab-ı Hak. Ancak Müslümanlar varistir. Ancak Müslümanlar girecektir. Oraya temelli varis olacaklardır. Rabbim bizlere, aba ecdadımıza, nesillerimize ve cümle ümmeti Muhammed'e Firdevs cennetlerine temelli varis olabilmeyi nasip eylesin inşallah. Okuduğum ayetlerde Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. İqtaraba linnâsi hisâbuhum ve hum fî gafletin mu'ridûn. İnsanların diyor Cenab-ı Hak, hesap görme zamanı yaklaştı. Ve hum fî gafletin. Hala gaflet içerisinde. Mu'ridûn, yüz çevirip duruyorlar. Mâ ye'tîhim min zikrin min rabbihim muhdesin. Ne zaman ki kıyamet alametleri ortaya çıktığı vakit, ben bunlara uyarılar gönderdiğim vakit, ikazlar, efendim, Kur'an ve sünnet yoluyla Cenab-ı Hakk'ın türlü türlü gönderdiği alametler. İlle istema'uhu ve hum yel'abun. İşitiyorlar, görüyorlar, hala oyun oynamaya devam ediyorlar. Hala oyun oynamaya devam ediyorlar.
Bakın, malum bu gece İsrail saldırdı İran'a. Yaklaşıyor artık kıyametin alametleri, ucu gözüktü artık. Melhame-i Kübra'da olacak, Mehdi Aleyhisselam da gelecek, İsa Aleyhisselam da semadan nüzul edecek. Bunların hepsi bilgi olarak bizde var. Elhamdülillah. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri bütün bunları bize anlatmış. Kur'an-ı Kerim ayetleri, Peygamber Efendimiz'in hadis-i şerifleri, bütün bunları bize anlatıyor. Biz bu konuda rahatız. Fakat bilgi var, amele dökmek hususunda zafiyetimiz var. Yakın akrabalarıma söylüyorum, diyorum ki bak sana kıyamet alametlerini sayayım mı? E say diyor. Baştan aşağı sayıyorum. Şu çıkmış mı? Çıkmış. Bu çıkmış mı? Çıkmış. Şu tamam, bu tamam. Peki diyorum, ne zaman Allah'a yöneleceksin? Şöyle sigarayı tüttürüyor. Daha var hocam diyor. İşte bu kalbin mühürlenmesi gibi bir şey. Şeytan aleyhillâne bütün bir hayatımız boyunca bize bunu vesvese veriyor. Daha var. 80 yaşındaki adam da 90 yaşındaki adam da daha var der. Hep bu erteleme hastalığı, Peygamber Efendimiz bunu tarif ederken tuli emel diyor. Neymiş? Tuli emel. Uzun emel. Şu zaman yapacağım, bu zaman yapacağım, şu olsun, bu olsun derken bir anda maalesef ölüm geliyor. Hatta etânel yakîn. Bir anda ölüm çarpıyor, geçiyor, gidiyor. Yahu bir insan bir sınava girse ve bütün soruların cevapları kendisine verilse, bak bunlar sorular, 10 tane soru var, 10 tane cevap var, cevapları da bunlar. Bu adam o cevapları sınav kağıdına dökerse kazanır mı kazanmaz mı? Kazanır. Fakat diyor ki son 5 dakika başlayacağım. Son 3 dakika başlayacağım. Cevaplar elimizde hazır. Ne yapacağımız belli. Peygamber Efendimizin ahir zaman alametleri artık ucunu gösterdi. Büyük alametlere doğru gidiyoruz. Nedir onlar?
Deccal çıkacak. Bak, bunları anlattım mı? Deccal çıkacak. Tek gözü kör diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Öyle o zamanları kolay zannetmeyelim muhterem cemaat. Ordusuyla havadan uçacak. Efendim, mucize gösteriyorum diye istidraç gösterecek. İstidraç. Nedir istidraç? Kalbinde iman olmayan birinin gösterdiği olağanüstü bir durum. Buna istidraç denir. Neymiş? İstidraç. Diyecek ki ana babanızı kabirden kaldırayım diyecek. Şeytanları kaldıracak hep. Ana babanızı kaldırıyorum diye efendim ana babanızı suretinde şeytanları kaldıracak kabirden. Ne muazzam ne müthiş olaylar olacak. Cenab-ı Hak buyurur ki وَاِذَا وَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ أَخْرَجْنَا لَهُمْ دَابَّةً مِنَ الْأَرْضِ. Yerden diyor bir dabbe, yer hayvanı çıkaracağız buyuruyor. Duydunuz değil mi Dabbetül Arz? Dabbetül Arz duymayan yoktur. Tükellimuhum ennen nâse, insanlarla konuşacak diyor. Kânû bi âyâtinâ lâ yuqinûn. İmansızı söyleyecek sen imansızsın diye. Bak, sen imanlısın, sen imansızsın diye böyle insanlarla konuşacak diyor Cenab-ı Hak. Çünkü insanın Allah katında ne kadar da ben Allah'a inanıyorum dese de Cenab-ı Hak katında bakalım imanı kabul mü değil mi? Belki adam bütün efendim zarurat-ı diniye dediğimiz dinin bütün şartlarına iman ediyor da belki ahirete imanı yok. Gene imansız olur. Tabi. Zarurat-ı diniye dediğimiz imanın şartları var. Biliyorsunuz işte. Allah'a, peygamberlere, kitaplara, ahirete, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna, bütün bunlara iman etmek zarurat-ı diniye denir bunlara. Hepsine iman etse, şeytanın varlığına iman etmese, gene dinden imandan olur, Allah muhafaza kıpkızıl kafir olur. İşte diyor Cenab-ı Hak, ahir zaman alametlerini gönderiyorum ey kullarım. Aklınızı başınıza alın. وَمَا تُغْنِ الْآيَاتُ وَالنُّذُرُ عَنْ قَوْمٍ لَا يُؤْمِنُونَ. Fakat diyor, iman etmeyenlere diyor, iman etmeyenlere uyarılar, efendim, ikazlar katiyen fayda vermez. Faydası yok.
Şu dünya hayatından imanla, Kur'an'la ayrılmaktan başka hiçbir sevdam yok. Hiçbir derdim yok. Rabbim şu imandan, Kur'an'dan ayırmasın inşallah. Son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Rabbim bu şekilde vefat edebilmeyi nasip eylesin. Zenginlere de soruyorum. Herkesin ortak düşüncesi şu: hocam dünyanın tadı kalmadı. Dünyanın tadı kalmadı. Öyle bir zamana geleceğiz ki Peygamber Efendimizin işaret ettiği bir zaman var bakın. İnsanlar diyor sallallahu aleyhi ve sellem kabir başlarına gidip yakınları için diyecekler ki ah siz öldünüz de kurtuldunuz. Keşke sizin yerinize biz öleydik. O zamanlara doğru insanlar gidecek diyor. Neden? Geçim derdi, savaşlar, salgınlar, depremler. Şimdi bütün bunlar şu anda çıktı mı çıkmadı mı? Her yer sallanıyor. Her tarafta savaşlar var. Rabbim memleketimiz başta olmak üzere bütün, bütün biladı İslam muhafaza buyursun. Gazze, Filistin, Suriye, Rabbim bütün biladı İslam'ı, bütün Müslümanları tek yumruk eylesin inşallah. Bizim başka bir türlü kurtuluşumuz yok. Bunu bu şekilde bilin. Tek yumruk olmak durumundayız. 57 İslam ülkesi tek yumruk olmak zorundadır. Mecburdur. Yoksa <clears throat> teker teker, teker teker böyle Müslüman ülkelerine daldıkları müddetçe hayra alamet değil bu. Hayra alamet değil. Diyoruz ya bazen insanın aklı havsalası almıyor. Diyorum ki güzel kardeşim, sen şimdi şu Coca-Cola'yı alıyorsun ya, bu Gazze'li bebeğin kalbine kurşun olarak gidiyor. Yani bu kıstası kuramıyor sanki. Bu kıstası kuramıyor. Efendim diyor ben buradan alıyorum ama benim paramla mı oluyor? Senin paranla oluyor. Senin paranla güçleniyor İsrail. Senin paranla Müslüman evlatlarını yok ediyor. Paramparça ediyor. Bir de şu taraftan bakmak lazım. Vallahul azim ve billahil kerim. Filistin yerine Finlandiya olsaydı, Filistin yerine Finlandiya olsaydı, değil mi? Ne olurdu? Ateist olanlar, efendim, din düşmanları her gün yürüyüş düzenlerlerdi. Efendim, devamlı dünyada işte barış istiyoruz, masumlar katledilemez. Ya bebeğin efendim dini sorulmaz. Paramparça ediliyor. Küllema evqadu naran lil harbi, bu diyor Yahudiler diyor Cenab-ı Hak, devamlı yeryüzünde harp ateşini yakarlar. Bak ayet bu. Küllema evkadu, evkadu yakıt demek. Biz yakıt diyoruz yani. Kökeni Arapça yani. Evkadu naran lil harbi, harp ateşini yakarlar. Adfa'ahallah, ben söndürürüm. Onlar devamlı yakıyorlar harp ateşini, ben söndürüyorum. Ve yes'aune fil ardı fesada, yeryüzünü fesada vermeye çalışırlar. Bunların diyor ciğeri budur. Niye Cenab-ı Hak bunları lanetledi? Niye acaba? Bak, onlarca peygamberleri katlettiler. Diyorum ya, onları katleden, peygamberleri katleden sana bana mı acıyacak? Geçen gün bir video gördüm. İnanın var ya, şok oldum. Bir İsrailli askere <coughs> soru soruyor birisi. Diyor ki sen diyor şu anda bebeği öldürüyorsun. İnsanları, masum insanları öldürüyorsun. Öldürürüm tabii diyor. Aynen şöyle söylüyor. Yahu diyor, siz anlayamıyor musunuz? Biz sevap kazanıyoruz diyor. La havle ve la kuvvete illa billah. Bunlar diyor yarı mutant insan değil bunlar diyor. Bu bizim hakkımız diyor. Bu asker küçüklüğünden beri bu şekilde yetiştirilmiş. Ne kadar Müslüman katledersen o kadar sevabın çok olur. O kadar cennete daha çok yaklaşırsın. He, sen eğer okullarında Yahudilerle ilgili gerçekleri öğretirsen bu sefer antisemitist olarak seni mimliyorlar. Doğru mu? Yahudi düşmanısın, Yahudi düşmanısın, Yahudi düşmanısın diyorlar. Ama kendileri çoluk çocuklarını bu şekilde eğitiyor, öğretiyor. 10-15 yaşındaki çocuklar bile 10-15 yaşındaki çocukları bile kan kırmızı böyle. Öfkeden deliriyor. Niye? O çocuklar o şekilde yetiştiriyorlar. Hiç seyrettiniz mi o videoları bilmiyorum. Ama sen burada diyemiyorsun ki Yahudiler şöyle yaptı, böyle yaptı. Hemen ne deniyor? Antisemitist, Yahudi düşmanı. Yahudi düşmanı. Bunu medya aracılığıyla yapıyor güzel kardeşim. Medya, dünyanın medyası onlarda. Dünyanın medyası onlarda. Biz burada 500 kişiye, 1000 kişiye hitap ediyoruz. Ama medya onlarda. İstediği haberi yapıyor. İstediği haberi yapıyor. Satılmış gazeteci yok mu? Ha? Var. İstediği haberi yapıyor. Sen şimdi kalkıp da bana siyaset yapma hoca deme. Alıştık bunlara zaten. Ama adamların derdi bizim memleketimiz. Bunu unutmayın sakın. Efendim İran'a saldırsınlar. Milyonlarca insan, milyonlarca insan Suriye'de olduğu gibi memleketimize akın edecek o zaman. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Bir suya taş attığınız zaman dalgalar ne olur? Etrafa ne yapar? Etrafa doğru kaçar değil mi dalgalar? Niye orayı bombalıyor? Oralardaki insanlar korkutup en güvenli gördükleri yere onları kaçırtmak için. Gel de siyaset yapma diyorsun sonra bana. Eğer kim memleketime düşmanlık ediyorsa sen bunu gör kardeşim, güzel kardeşim. Allah'ım, Rabbim bu cani zalimleri kökünü kurutsun inşallah. Yok eylesin. Kim ki Müslümanları kahretmek istiyor, memleketimizi yok etmek istiyorsa Rabbim bunları en tez vakitte Kahhar ismi şerifiyle kahru perişan eylesin. Ya işte biz göremiyoruz. Kapalı bayanı görüyorum. Girmiş orada kola almış içiyor. Şuursuzluğa bakar mısınız? Nereden başlayıp nasıl anlatalım? Nereden başlayıp nasıl anlatalım? Yahu bizim paramızla bizi öldürüyorlar, bizi mahvediyorlar. Yapabileceğin bir şey yok deme. Yapabileceğin bir şey yok deme. En azından şöyle bir İsrail malları hangileri? Bunları bir araştır da bunları almamaya çalış en azından. O bile bir ameldir. Güzel kardeşim. Rabbim vatanımızı, devletimizi, milletimizi muhafaza buyursun. Bütün bilad-ı İslam'ı muhafaza buyursun. Gazze'li kardeşlerimize Rabbim tez vakitte muzafferiyetler ihsan eylesin. Son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı nasip eylesin. Rabbim hepinizden razı olsun. Lillahi Teala'l-Fatiha.